Dostlar merhaba. Oyun %75 indirime girmiş Epic Store'da. Şu şekilde. Ben de hemen bir video çekeyim dedim. Oyunu nereden almalıyız? En ucuza nereden alırız? Hangi platformlardan almak lazım? Bir de hangi DLC'leri almak lazım? Onunla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Oyunu şu an resmi olarak 3 yerden alabiliyoruz. Birincisi Epic Games, ikincisi Steam, üçüncüsü de oyunun kendi sitesi. Başka sitelerde de key'ler satılıyor ama ArenaNet diyor ki oralardan almayın. Alıyorsanız benim önerdiğim yerlerden alın. Alabilirsiniz ama ben burada gösteremiyorum onları. Sonra ArenaNet tepeme biniyor. Peki hangi platformdan almak lazım? Benim tavsiyem en ucuz neredeyse oradan almanız. Genelde eskiden Steam'de ucuz oluyordu ama Epic'te şu an şu fiyatlar en ucuz fiyatlar. Çünkü Epic Games'in fiyatlandırması hala Türk lirası üzerinden. Ama Steam malum hala dolardan. Ama tabii şunu da belirtmem lazım. Epic Games'ten ya da Steam'den oyun alırsanız paranın bir kısmı platformlara gidiyor. ArenaNet'e gitmiyor. Yani çok bu umurumda değil diyorsanız sizi bağlamaz. Fakat başka bir amam daha var. Steam ve Epic Games'ten oyunu aldığın zaman bazen sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Mesela şurada geçen ne zaman? Aynen 10 gün önce falan Steam'de oyunu aldıysanız DLC'leriniz kayboldu. Bayağı Steam kullanıcıları oyuna giremedi. DLC'lerini oynayamadılar birkaç gün boyunca. Sonra ne oldu? ArenaNet durumu düzeltti ve bu sorunu yaşayan herkese 800 gem hediye etti. Ama sadece bu sorun yok. Başka sorunlar da yaşanıyormuş Steam üzerinden. Bilmiyorum, ben oyunun sitesinden almıştım. Aynı şey Epic'te de olacaktır diye düşünüyorum. Arada bir bazen nasıl diyeyim, ufak tefek böyle pürüzler çıkabilir. Ha işte hafta sonu gelmiştir, oyuna gireceğim, oynayacağım dersiniz. Bir anda DLC'niz silinir falan, <laughs> satın aldınız. Orasını bilemiyorum. Orada da devreye para giriyor. Paraya da şöyle bakalım direkt. Oyunun tüm DLC'leri en son çıkanlar hariç, Janthir Wilds ve Soto hariç. Burada 1500 lira civarı. Bunun fiyatı sitesinden bakalım hızlıca. Şuradan Complete Edition. Burada bütün ilk 3 DLC ve bütün Living World sezonlar var. 100 euro. Bu da indirimle %50 iniyor ve 50 euro oluyor. Bakalım 50 euro ne kadar?
50 euro işte bu kadarmış şu anda bu tarih itibariyle. Bir de tabii buradan alırsanız eğer sitesinden bankalar döviz alışverişi yaptığınız için makas da atıyorlar. Yani buradaki fiyatın üzerine biraz daha koyarsanız düz 2000 olur. Epic Games'te bu fiyat 1500'müş. Yani platformlar böyle. Burada biraz siz seçeceksiniz nereden alacağınızı. Peki hangi DLC'yi almalısınız? Oyunun ücretsiz versiyonunu oynuyorsanız, yeni başladıysanız ben kesinlikle ilk iki DLC'yi önce bir almanızı öneririm. Çünkü en önemli DLC'lerden biri olan ikinci DLC ile oyuna binekler geliyor. Bineksiz de oyun açıkçası pek çekilmiyor şu tarih itibariyle. Oynar mısınız? Oynarsınız ama başlangıç için ilk iki DLC'lik paket en iyisi bence %75 inmiş. Bu indirim oranları sitesinde de olur. Buradan yine bu mağazaya gelip aynı oranları ekleyerek fiyatlara bakabilirsiniz. Hemen ben de bakayım. Şöyle siteden. Aynen fiyatlar burada. İşte ilk iki paket 30 euroymuş. Bunu işte %75 indirdiğinizde kaç euroya denk geliyorsa liraya çevirip üstüne bir de bankanın makas payını eklerseniz fiyatı bulmuş olursunuz. <laughs> Ya bilmiyorum. Döviz. Buradan almanızı öneririm. Eğer bütçeniz çok yoksa, para dert değilse sitesinden almanızı öneririm. Ha bir de sizin zaten hesabınız var diyelim Steam'de ya da sitede. İlk DLC zaten aldınız. Siz şimdi yenileri alacaksınız diyelim. Şu yeni çıkanları falan. Nereden aldıysanız ilk iki DLC yenileri oradan almak zorundasınız. Yani oyunu şimdi Epic'ten alırsanız diğerlerini de buradan almanız gerekiyor, haberiniz olsun. Hesapları linkleme var ama cross platform tarzı bir özellik yok. DLC'lere nerede sahipseniz orada kullanabiliyorsunuz. Onu da unutmayalım. Bu ilk iki DLC dışında işte benim birazcık daha bütçem var, ne alabilirim? En son çıkanı mı alayım? Üçüncüyü mü alayım diyorsanız eğer. Ben sırayla gitmenizi öneririm. İlk ikiden sonra üçüncüyü almanızı, sonra dördü ve beşi almanızı öneririm. Bu Saga paketinin verdiği Living World sezonları oyunda alabiliyorsunuz. Oyun içi para kasıp geme çevirerek. Öyle de alabilirsiniz eğer bütçeniz kısıtlıysa. Ama değilse dediğim gibi şu 1500 lira bu oyun için bence 11 Şubat 2025 tarihiyle gayet iyi bir fiyat. Hazır World of Warcraft'a falan da zam gelmişken bu oyunda DLC'leri alıp istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Aylık ödemesi de yok. Onun dışında diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ya da bakmayın ha sorunuz falan olursa yorum yazın. Elimden geldiğince dönüyorum. <laughs>